Assalamualaikum teman-teman, selamat datang. Jadi hari ini kita akan bikin dessertnya orang Indonesia ya, biji salak.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Şu an neye gülüyor sorarsanız tatlının ismine güldüm. Şu an ilk defa duydum ben de. Tatlı ismi Bici Salak.
Evet.
Ben önceden sormamışım arkadaşlar tatlının ismini. Yani video başlarken ben şok oldum. Bu bir Endonezya tatlısı.
Evet.
İçinde tatlı patates var.
Evet.
Ve tek tek malzemelerimizi saymaya başlayalım.
Jadi tadi kenapa aku tertawa ya guys? Karena salak di Turki artinya bodoh.
Arkadaşlar bu tatlı patates diye geçer. Bunun fotoğrafını da atarız yanına.
Tamam.
Görürsünüz. Burada 560 gram tatlı patates var.
570 gram.
570 gram tatlı patates var. Patatesleri soyduk ve haşladık.
Evet.
Tamam.
Bu tapioka un 180 gram.
180 gram tapyoka un, bildiğimiz un gibi değil, biraz nişastayı andırıyor.
Bir çay Tuz.
Kaşığı tuz. 1 litre su.
1 litre su. 3 yemek kasığı tapioka un.
3 yemek kaşığı tapyoka un.
Bir yarım kaşık yemek şeker.
1,5 yemek kaşığı şeker.
Evet. 150 gram esmer şeker.
Bu da esmer şeker arkadaşlar. Kalıplar şekilde kesilmiş.
Aha.
Burada Hindistan sütümüz var. Hindistan cevizi sütü. Ne kadar afa? 500
360 mili.
360 milim. Yani küsuratlardan nasıl bulacaklar bilmiyorum. 400 milim diyelim.
Tamam. Bu çay kaşık bir
Bir çay kaşığı tuz. Burada yine bir yemek kaşığı tapyoka un var.
Bu pandan leaf, pandan yaprak.
Burada da Arkadaşlar pandan diye bir bitki var Endonezya'da. Bunun yaprakları.
Evet.
Evet.
O veriyor aromatik.
Aynen, ben şu an onu biraz kestim makasla. Böyle gerçekten güzel bir koku geldi. Hı. İlk önce ne yapıyoruz Afa?
First, biz kırılmaz.
Eziyoruz.
Biz eziyoruz.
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 Aynen. Arkadaşlar ilk önce tatlı patatesleri, haşlanmış tatlı patatesleri püre kıvamına getiriyoruz.
Tuz koyduk. Tuz koyduk.
Arkadaşlar bir çay kaşığı tuzu içine ilave ediyoruz. Arkasından galiba tapyoka unu mu koyacaksın Afa?
Evet, doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Benim de Türkçem bozuldu bayağı <laughs> bu sene. Zaten arkadaşlar tatlı patates aynı normal bildiğimiz patates gibi, açık söylemek gerekirse tadını hiç bilmiyorum.
Bak koku değişik.
Ay yo, patates gibi kokuyor.
Hayır.
Kokusu patates gibi kokuyor. Hayır.
Gerçek mi?
<laughs> Aynen.
Bence değişik.
Şimdi
Tamam. Şimdi hepsi koyduk.
Tapyoka unun tamamını ilave ettik burada.
Şimdi benim el temiz, tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar elimizle bu yaptığımız karışımı yoğuruyoruz.
Aha.
Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Tatlı patates, tapyoka un, biraz da tuz.
Tamam.
Şimdi Afa ne yapıyoruz?
Şimdi aynı köfte. Böyle böyle.
Şimdi bunun rengi turuncuya döndü. Böyle açık bir turuncuya döndü. Önceden böyle kapalı turuncuydu.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bunları tek tek top top yapıyoruz hepsini, değil mi?
Evet, hepsi.
Tek tek top top yapalım. Evet arkadaşlar, tatlı patateslerimizi top top yaptık. Şimdi buradaki 1 litre suyumuzu tenceremize alıyoruz.
Evet, koyduk ya.
Bunun ucu biraz sağlıklı olmadığı için tam olmadı.
Tamam.
Böyle dönerek daha hızlı boşalıyor.
Tamam.
Böyle çok çok değil.
Şimdi
Arkadaşlar suyu ilave ettikten sonra içine buradaki esmer şekerlerimizi ilave ediyoruz.
esmer şeker koyduk. İle o ya. Ne?
Ne?
Pandan yaprak yarım aldık, koyduk.
Bu pandan yaprağın yarısını içine ilave ettik. Bunun aromasının tadını alacağız. Bu esmer şekerleri kırmadan koyduk bu sefer.
Evet.
Kaynayınca eriyecek galiba, değil mi Afra?
Hı, kaynamak ya, sonra aynı su gibi, anladın mı?
Ha, anladım.
Şimdi bekliyor kaynamak.
Arkadaşlar şimdi kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Buradaki esmer şekerin rengini aldı.
Evet.
Siyahladı. Şimdi normal şeker.
Şimdi şeker bir yemek. Hı.
Normal şekerden 1,5 yemek kaşığı içine ilave ediyoruz.
Evet, doğru. Şimdi tek tek koyduk bu. Doğru mu?
Yemeğin ismi neydi?
Biji salak. Bu biji salak.
<laughs> İçine tek tek bunları mı atıyoruz?
Biji salak. Evet.
Arkadaşlar oluşturduğumuz topları, tatlı patates toplarını bu suyun içine atıyoruz. Şimdi bunları içine ilave ettik. Kaynamasını bekleyelim. Şimdi Afra, burada sosumuzu mu yapıyoruz?
Evet. Şimdi sos yapıyoruz.
Hindistan cevizi sütümüzü kabımızın içine alıyoruz. Bu Afra marketlerde satılıyor. Büyük marketlerde sadece Hindistan cevizi sütü.
Satılıyor. Evet.
Arkadaşlar pandan yapraklarını içine ilave ettik.
Tuz koyduk.
Evet. Orada bir tatlı kaşığı tuz. Bir de orada bir yemek kaşığı tapyoka un var.
Bu Bu biz kaynamak ya. Her zaman böyle, tamam mı?
Her zaman karıştırarak arkadaşlar bu Hindistan cevizi sütünü kaynatıyoruz. Bu bunun sosu. Bu tatlının sosu.
Evet.
Bu da kaynıyor bu arada zaten.
Hı.
Şöyle. Afa aynı erik toplamıştık ya, sarı erik. <laughs> Sarı erik gibi yukarı çıktı hepsi.
Aha.
Arkadaşlar bu yaptığımız toplar suyun üstüne çıktığı zaman piştim demektir yani.
Evet, doğru.
Hı.
Şimdi 100 ml su.
Orada 100 miligram su, yani yarım su bardağı su.
Hı.
Tapyoka unun içine ilave ettik. Arkadaşlar dediğim gibi tapyoka un birazdan nişastayı andırıyor. Un formunda değil genelde. Daha değişik bir un yani.
Daha değişik. Şimdi bu güzel karıştır ya. Koyduk ya.
Evet.
Koyduk ya baby. Unutma.
Karıştırarak koyuyoruz.
Aha. Evet.
Evet.
Bak şimdi aynı.
Ana yoğunlaştı hakikaten.
Gördün mü değişik mi değişik?
Şimdi arkadaşlar tapyoka unu içine ilave ettiğimizde içindeki sıvı tamamen koyulaştı şu an.
Tamam, bu bitti kapalı.
Tamam, bunun altını kapatıyoruz. Bunun işi bitti.
Şimdi biz fokus.
Yemek oldu bu ya, tatlı değil.
Ne?
Bizi kandırıyorsun. Bu yemek.
<laughs> Hayır, tatlı. Şimdi baby
Aynı şekilde ona da mı su ilave ediyorsun?
bir yemek kaşığı koyduk.
Bir yemek kaşığı su ilave etti Afa.
Hı hı.
Onu yine çözelti yapıp bunun içine atacağım.
Evet.
Doğru mu? Ya gerçekten var ya, şuraya bakınca acayip lezzetli bir şey gözüküyor. Bakalım, vallahi çok merak ettim bu tatlıyı. Bayağıdır tatlı videosu da çekmedik Afa kanalda.
Hı hı. <laughs> Şimdi ben istiyorum bu. Bu baby, bu yemek ya. Bu tatlı ya. Normalde her Ramazan. Oruç Ramazan ya.
Hı hı.
Her insan yapıyor bu. Hı hı.
Anladım. Allah Allah. Şimdi tadım yaparken zaten bakalım açıklarız.
Bak şimdi aynı.
Yavaş yavaş. Bu da koyulaştı.
Hı hı. Bak gördün mü?
Şimdi Afa ne yapacağız biz bunları?
Şimdi bitti. Şimdi biz yiyor.
Bunları şimdi servis yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar tadımda görüşmek üzere. Tadımda zaten yorumlarımızı yaparız. Muhabbetimizi ederiz. Ondan sonra siz de bir fikir sahibi olursunuz bu tatlı hakkında.
Oke, sekarang kita udah ada di meja makan. Kita mau nyobain dessert biji salak.
<laughs>
<laughs> Neden gülüyor?
Çok güzel ismi varmış arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yani biz genelde koyu kıvamda, yani nasıl size kek tarzı işte biliyorsunuz şekerpare, baklava tarzı tatlılar biliyoruz, yiyoruz.
Hı hı.
Yani künefedir, kadayıftır falan. Yani bizde genelde sıvı tatlı yok. Bu çorba gibi.
Aa,
Bak çorba gibi. Sıvı bir tatlı. Ben şu Hindistan cevizini sade de tatmak isterdim valla. Çorba gibi bir şey.
hı hı.
Kıvam böyle nasıl diyeyim, jelibon gibi.
Evet.
Ne diyorlar jelibonun onun diğer ismi neydi ya?
Cuk cuk.
Jelatin mi?
Gelatin.
Heh, jelatin kıvamında. Ya bu tatlı patatesleri zaten artık pazarlarda bile bulabiliyoruz. Biz pazardan aldık bu tatlı patatesi.
Hı hı.
Böyle patates, normal patates satan yerlerin yanında böyle uzun turuncu böyle patates tarzı malzemeler var, böyle sebzeler, tatlı patates.
Hı hı.
Ya da bu tropik meyveler satan pazarlar var. Oralarda da satılıyor.
Evet.
Kilosu 20-25 lira öyle bir şey yani. Piyasaya göre.
30 TL bir kilo.
30 TL mi?
Hı hı.
Şimdi Afa tadını merak ettim.
You try.
Kokusunu bir... Ya Hindistan cevizi kokuyor.
Hı hı. Tapi çünkü sos var.
Hı hı. Hindistan cevizi kokuyor.
Dikkat et çünkü sıcak.
Bakalım.
Ne oldu, sıcak mı?
Afa.
Ne oldu?
Ben buna para vermem Endonezya'da. <laughs>
<laughs> Neden?
Arkadaşlar bu tatlı patates topları göründüğü gibi sert mert değil. Isıttığınız anda böyle ağzınızda böyle sakız gibi yayılıyor. İçine biz bunu ne atmış kafa? Tapyoka un attık.
Hı hı.
Şeker, tuz attık.
Tuz tuz.
Yani benim şahsi fikrim tuz atmaya gerek yok tatlıya. Ya bu topların içine şeker atsaydık bence acayip lezzetli olurdu. Yani çünkü ben resmen tatlı, yani şu sıvı tadına bakayım. Arkadaşlar bu tatlı matlı değil, bu yalan. Bu yemek.
Tatlı.
Vallahi tatlı değil lafa bu. Gerçekten tatlı değil. Ben bunun içine tuz tadı alıyorum.
Hı hı.
Şuradan Hindistan cevizi sütü ne kadar kötüymüş ya. Var ya bütün şey gitti yani.
Sen sevmiyor mu?
Ben inancım gitti. Bu malzemeleri bana verin. Aynı tatlıyı yaparım ama o tuzları ilave etmem. Bu tuz ne atılır mı ya tatlıya? Allah aşkına Hafa. Tuz atılır mı ya?
Evet.
Ya Allah aşkına.
Asian dessert bar baby.
Dessert değil Hafa bu.
Tuzlu, tuzlu, sonra şekerli, şekerli mu?
Food. Yok. Tuzlu kurabiye mi yiyoruz?
Doğru mu? Şeker.
Ben bunu yerken böyle tatlı, Şöyle diyeyim, gerçekten kıvamı, o topların böyle şeyi güzel. Ağızda yarattığı his güzel. Ama arkadaşlar tatlı matlı değil bu. Tadı madı şey yok yani. Tatlı tadı yok. Şeker tadı gıdım yok. Zaten 1,5 yemek kaşığı şekerden tatlı mı olur?
Kaç numara veriyorum?
Ya 2-3 puan verin. Ben buna puan vermem asla. Ya şimdi ben arkadaşlar ben ne yaparım biliyor musun?
Iki. <laughs>
Biliyor musunuz? Şimdi ben bu topları yaptım ya.
Aha.
İçine o tuzu atmam. Ya da bir cimcik atarım, içine şeker atarım. Bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı. Topları lezzetlendirdim. Tamam, süper. Ondan sonra şu sos var ya. Ben bu Hindistan cevizi sütünü tatlı bir şey zannediyordum. O da değilmiş. Ya şimdi benim hayalim ne biliyor musun? Hani sen o topları yaptın ya.
Aha.
Topları yaparken içine böyle bir dolgu, aroma böyle içine onu ilave etseydin, böyle ısırdığın zaman içinde böyle ağzında böyle bir çikolata tadı, vanilya falan olsa üf ya yemin ederim sana mükemmel.
Şeker. Oke. Jadi Seno kurang suka ya guys, cuma 2-3 poin. <laughs>
Beğendi falan değil mi? <laughs> Anlamıyorum ya.
Nggak apa-apa ya, namanya juga orang luar ya, kita maklumin aja. Kan mereka nggak paham ya, dessert kita itu ada yang gurih, ada yang manis, nggak semuanya manis kalau dessert tuh.
Aa, anlamadım ki. Daha çok uzatmayalım lafı.
Tamam.
Vallahi bile hiç kimse izlemeyecek bu saatten sonra. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendimize çok iyi bakalım.
Oke, terima kasih teman-teman. Jadi itu tadi ya respon dari Senal gimana biji salaknya.
Salak ya değil.
<laughs> Ini biji salaknya.
<laughs> Ne biçim bir tatlı ismi ya. <laughs> Bana diyormuş gibi geliyor.
<laughs> Jadi terima kasih buat kalian semua. Terima kasih supportnya. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Bye-bye. <laughs>